Vay be Hüsnü Çoban. Demek evlilik teklifi etmeler falan ya. Geldik mi hemen oralara ya? Ha?
Geldik vallahi usta. Latif Bey de açınca meseleyi dedim neyi bekliyoruz?
Onu geçeceksin. Sen başkasının lafıyla iş yapacak adam değilsin. İstemişsin kendini yani.
Yalan yok. Benim de aklımdaydı. Belki de vesile oldu, bir cesaret verdi gibi. Hı?
Bana tam tersi gibi geldi.
O ne demek?
Sen kaç sene evli kaldın rahmetli Suat'la?
<laughs> Çok oğlum, kendimi bildim bileli Suat'laydım ben.
Ha, şunun şurasında 3-4 senedir teksin.
O kadardır.
Geçelim yani. Vesileymiş, aklındaymış falan. Ustam benim. Senin evli olmamaya cesaretin yok. Koluna takıp geçsen Esra'yı, bugünkü gibi hiçbir şey değişmeden aslında kim ne diyebilir sana? Hiç. Ama senin için rahat eder mi? Etmez.